Lazer epilasyonda kıl yapısını değerlendirmek çok önemli. Bu nedenle hasta lazer epilasyonu için başvurduğunda kıllarını göreceğimiz büyüklükte bir kıla sahip olmalı. Bunun için de 20 gün öncesinden kökten alım dediğimiz ağda, cımbız, epilatör gibi bir işlem uygulamayı kesmiş olması, 3 günle 5 gün öncesinde de yüzeyel alım dediğimiz jilet veya makasla tüylerini kısaltmayı kesmiş olması gerekmektedir. Sonuç olarak kıl yapısını değerlendirmek açısından kılların bir miktar uzun olması önemlidir. Cilt tipi de lazer için önemlidir. Hasta bronz olmamalıdır. Güneşlenme durumunda bronz tende başarı sağlanamayacaktır. Bu nedenle güneşlenme önermemekteyiz hastalara. Bunun dışında bazı kullanılan, ağızdan kullanılan, özellikle sivilce için kullanılan ilaçlar lazer ışınıyla ciltte bazı reaksiyonlar doğurabilir. Hasta kliniğimize geldiğinde zaten yapılan ücretsiz görüşmelerde bunlar sorgulanmakta, gerekli bilgiler alınmakta ve uygun hastada lazer epilasyon başarıyla yapılmaktadır.